Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle son zamanların en çok izlenen dizilerinden Squid Game'deki Kore şekerlemesi olan dalgona şekerini beraber yapacağız. Yapımı hem çok kolay hem çok lezzetli ve sadece iki malzemeli olan bu şeker için hemen yapımına başlayalım. dört yemek kaşığı şekeri tenceremize alalım ve şeker tamamen eriyene kadar hiç durmadan karıştırarak eritelim. Şeker çok çabuk eridiğinden burada sürekli karıştırmak çok önemli. Yoksa şekerimiz hızlıca yanabilir. Gördüğünüz gibi şekerimiz tamamen eridi. Yarım çay kaşığı kadar karbonatı eriyen şekerimize ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Düz ve soğuk olan zeminimize yağlı kağıdımızı serelim ve şekeri üzerine dökelim. Yine soğuk ve düz tabanı olan bir tepsi veya cezve ile üzerine bastıralım. Çok değil, sadece dört beş saniye bekleyip hemen alalım. Kalıbımızı üzerine biraz baskı uygulayarak şekil verelim. Ve Squid Game'deki o meşhur şekerimiz artık hazır. Eğer sizler de tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve her hafta yeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu muhteşem şekerlemeyi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.